Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerim ve bugün sizlerle beraber telefonunuza, tabletinize, bilgisayarınıza indirebileceğiniz mükemmel bir uygulamadan bahsedeceğim. Arkadaşlar uygulamamız Esport Logo Maker diye yazılıyor. Ama bu ilk çıkan sonuç değil, onu söyleyeyim. Bakın şuradaki hemen e, şu, şu işaretlediğim arkadaşlar, yani karşınıza direkt bu çıkacak sizin. Şu, bu çıkacak karşınıza ama bunu indirmeyeceksiniz. Bunun bir altındakini diyorum ben, şunu. Evet. Şöyle işaretledim hatta. Neyse arkadaşlar, bunu indirip açıyoruz uygulamayı. Şöyle bir ekran gelecek şimdi. Bekleyin. Aynen. Created ya da Saved. Siz Created'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Reklamlar var. Ee, Wi-Fi'yi bu arada kapatırsanız arkadaşlar reklamlar gelmez. Bakın burada bir sürü şey var. Kanal logo işlemi yapabileceğiniz var. Bakın mesela neyse işte. O şu güzelmiş. Şöyle yapıyoruz abi. Dur, bu benim kendi şeyim, bakmayınız. Tekrardan ekleyeyim. Evet, mesela şunu yapalım. Yok, bu da uygun değil. Yazı bölümü olanlardan seç seçmek istiyorum size. Abim şu, aynen. Bakın abi şöyle bir şey oldu. Bunu istediğimiz gibi boyutlandırıyoruz ekranda. Sonra arkadaşlar şurada T işareti var. Ona tıklayıp buraya kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Ben e, abone olun yazayım. Şöyle abone olun. Bu arada tablet yan olduğu için, yani yan döndüğü için pek düzgün kullanamıyorum. Abone olun yazımız şuraya geldi gördüğünüz gibi ama normal geldi. Bunu nasıl düzelteceğiz? Şuradaki T harfinin yanında hemen bir tane e, araç gereç bölümü var. Tıklıyoruz ve Fonts'a tıklayın arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Hepsinde sample yazıyor zaten. Mesela bakın şunu seçtim. Ondan sonra arkadaşlar buna renk seçmemiz gerekiyor. Aynı yerden abi Color'a tıklıyoruz. Buradan rengi belirleyelim. Mesela beyaz dedim. Şöyle yaptım bakın. Güzel oldu. Şu abone olun yerinde kanalınızın olduğunu düşünürseniz bayağı güzel bir uygulama. Bu şekilde arkadaşlar logolarınızı tasarlayabilirsiniz. Ee, bu arada arkadaşlar şimdi bunu kaydetmek için sağ alttaki resetin bir altındaki tuşa tıklıyoruz ve bu galerimize hopluyor. Hemen göstereyim. Hopladığını inanmıyorsanız. Bakın abi gördüğünüz gibi logomuz buraya hopladı. Şimdi abi ben buna şey yapacağım. Ee, adını siz söyleyin. YouTube'da abi buna şey koymamız gerekiyor. Onu yapalım hemen. Bir kanala nasıl koyacağımızı göstereyim. Tabii kendi kanalıma koymayacağım bunu.
Şuna koyayım. Başka bir hesap. Tamam arkadaşlar. Ee, buradan kanalımız diyoruz. Sonra arkadaşlar kanalı düzenle butonu var. Ona tıklıyoruz. Açıklama falan ekleyebilirsiniz. Ar- öne arkadaşlar fotoğrafı tıklayıp fotoğraflar arasından seç diyoruz. Çektiğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Boyutlandırıyoruz bunu. Şöyle görünsün bence. Şöyle kaydet dedim. Gördüğünüz gibi abi profilimiz şimdi o olacak. Ondan sonra bu arada arkaya banner resmi de ekleyebiliyoruz. Onu da diğer bir videomda göstereceğim. Bundan sonra arkadaşlar işte açıklama falan ekleyebilirsiniz kanalınıza ve geri basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar abone olun yazısı kanalımıza eklenmiş oldu. Evet, güzeldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da eğer videoyu beğenseniz like butonunu kırmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada elli abone olduk. Gerçekten çok teşekkürler. elli abone özel videosu da hemen birazdan akacak böyle YouTube'a. Onu da izleyip like atabilirsiniz. Çekilişte yapacağım bu arada arkadaşlar. E, haberiniz olsun. Sizleri çok seviyorum ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.